Mi? Bir de böyle bir şey var. O ne?
E-spor etkinliklerini, oyun etkinliklerini kaçırmıyorsunuz. Özel bir sebebi var mı bunun?
Vallahi sebebi önce Kemal oğlum. Sebebi o yani. Başlangıç o zaten. Sonra kendimi bir baktım. Ya gençler gibi kendim, yani elli beş yaşındayım ama şu an yirmi yedi yaşında gibi hissediyorum. Yani onlar gibi eğleniyorum.
Sebabi.
Onlar gibi geziyorum. Onlardan daha e, gençlerden daha farklı bir giyim tarzım var. Yani görüyorsunuz zaten. Ya bir de seviyorum yani, gençleri seviyorum. İşin açığı. Gitarını kırdım. on bin liralık gitarı yere çarpıp kırdım. Ondan sonra aradan belli bir süre sonra gene ikna etti. Gittim bu sefer on beş bin liralık aldım derken bu oyunlara sarmıştı kendisi. Hep destek vermişimdir.
Vay.
Herkes tarafından seviliyorsunuz. Son olarak size, sizi sevenlere söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Ya onlar benim canım oldu artık. Yani e, ben e, şöyle söyleyeyim. Ünlülük çok ayrı bir şeydir. Ben ünlü değilim. Ben onlardan biriyim. Onlarla iç içeyim ve sokakta her gün, yani her gün görüştüğüm insanlar. Bu gençlerin hepsiyle sokakta görüşüyorum. Birebir görüşüyorum. Belki Kemal benim kadar sokakta değil ama o işinden dolayı e ben de sokağı seviyorum. Onlar benim canım. Seviyorum onları.
Bize kendine baba figürünü sevdiğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Vay.
Efso. Efso. Like'ladım bayran. Bunu babama göndereceğim eğer izlemiyorsa. Harbiden çok güzel. Efsane. <clears throat> Vay be. Bir tık Google sesini kıssan abi, senin sesine göre çok yüksek. Tamam, onu çözüyorum ben. Bir de bir şey daha göstereceğim. <clears throat> Pardon. Tüyler diken. Tüyler diken. Babam dövme yaptırmış. Adam ellisinden sonra yemin ediyorum altmışına yakın kendini buldu adam. <laughs> Yalnız olaya bak, olaya. Olayı kes şimdi. Olaya bak. Mantığa bak, yaptırdığı dövmeye bak. Pusula. Kırmızı harflerle Gülay yazıyor. Burada Kemal, Mehmet, İlayda. Tüm yollar bize çıkıyormuş onun gönlünde. Ondan dolayı aga be. <laughs> Çok hoş ama çok tatlı ya, yemin ediyorum. Bu kendine müzisyen mi yoksa Kemal Mehmet mi, orayı tam bilemedim ama orayı bir sormak lazım. Onu tam bilemedik yani. Vallahi vallahi on numara. <clears throat>